O R C Araştırma Genel Müdürü Mehmet Pösteki, gerçekleştirilen son seçim anketi sonuçlarını ele aldı. AK Parti'nin oylarının düşüyor olmasından dolayı gerçekleşebileceğini ifade eden Pösteki, keza AK Parti'nin üçüncü parti bile olma durumu söz konusu olabilir. Çünkü İYİ Parti gelene kadar merkez sağ alternatifi denen bir şey yoktu. Şimdi AK Parti'nin alternatifsiz merkez sağ görüntüsü kaybolmuş durumda değerlendirmesini yaptı. M H P'nin baraj sıkıntısı yaşadığını kaydeden Pösteki, AK Parti listesinden seçime girebileceğine dair bir iddiada bulundu. Pösteki aynı zamanda Millet İttifakı'nın adayının da seçimi ilk turda kazanabileceğini söyledi. Bir günden Sercan Meriç'e konuşan Pösteki'nin değerlendirmeleri şöyle. Şu ana kadar otuz beş tane il açıkladık. Her ilde ortak görünen bir veri var. Bu veri de AK Parti'nin her ilde yüzde on ila yirmi arasında oy kaybettiği yönünde. Cumhur İttifakı'nda yine Erzurum, Antep gibi hatta kendi memleketi olan Rize'de bile yaklaşık yüzde yirmi iki civarında bir erime söz konusu. Erdoğan'ın AK Parti'nin kalesiymiş, burası kalesi değilmiş gibi bir durumdan ziyade artık erime seksen bir ile yayılmış vaziyette. En az oy kaybı yaşadıkları yerde de on puanlık bir erime söz konusu. Türkiye geneline baktığımızda son yaptığımız araştırmada AK Parti'nin iki bin on sekiz seçimlerine göre on beş puan oy kaybettiğini, totalde Cumhur İttifakı olarak değerlendirdiğimizde yirmi puanlık bir oy kaybı yaşadığını görüyoruz. Rahatsız olunan konulardan bir tanesi de kibir meselesi. Özetle şunu söyleyeyim. Bütün illerde küçük küçük Recep Tayyip Erdoğanlar ortaya çıktı. Erdoğan nasıl davranıyorsa il ilçe teşkilatı başkanları da aynı şekilde davranıyor. Bu da AK Parti'nin teşkilat manasında köylere kadar inmiş durumda. AK Parti'nin şu anda yüzde otuzun altında yüzde yirmi yedi ila yirmi sekiz bandında olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bir ay öncesine kadar bir baraj sıkıntısı görmüyordum ama son yaptığımız verilerde M H P'nin de sıkıntı yaşadığını gördüm. M H P'nin bu baraj sıkıntısından dolayı bazı illerde ya da toplu olarak AK Parti listesinden seçime girebileceği duyumunu aldım. AK Parti nasıl eriyorsa aynı şekilde M H P'de de erime yaşanıyor. Neticede M H P'nin oyu belli. Ciddi bir sorunu var. Yani bunu bir ay önce sorsaydınız baraj sıkıntısı yok derdim. Ama şu an illerden gelen verilere baktığımızda M H P iki bin on sekizde Samsun'da yüzde on altı nokta iki oy almış. Şu anda ise sekiz nokta dokuz civarında gözüküyor. Neredeyse yarısı gitmiş. Genelde her yerde böyle. M H P'nin şu anki oyu yüzde altı civarında. Barajın tam sınırında dolanan bir M H P olduğunu gözlemliyoruz. Ama bu düşüş trendi devam ederse ve M H P bu anlamda bir hamle yapamazsa ve aynı zamanda kendi parti isimleriyle seçime girerlerse ben büyük bir hüsran yaşayacaklarını düşünüyorum dedi.